Nice duygularla ve nice güzelliklerle bu mabedi inşa eden siz kardeşlerimizin geçmişlerine Mevla-i Müteal Hazretlerinin rahmet ve mağfiretini ihsan buyurmasını ve koşuşturan, gayret eden ve bunları yapamasa bile imkansızlığından dolayı sevebilen, gönül verebilen ve böylece mabedin yenilenmesi ve imar olunmasıyla Mevla-i Zülcelal ve Cemal Hazretleri'nin memnuniyetini arzulayan hepimize de bu cinan Cennet-ül Firdevs'i cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bu kıvamı, rızasına koşuşturma kıvamını son nefese kadar, son nefes dahil, dualarımızda böyle diyeceğiz. Son nefes dahil. Çünkü nice insanlar son nefeste kaybettiler. Allah kaybedenlerden etmesin. Son nefese kadar, son nefes dahil imanda, hidayette, Kur'an-ı Kerim'e hizmette, mabetleri imarda ve rızayı ilahi çerçevesinde koşturabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Hepimizin geçmişlerimize rahmet ve Resul-i Müşteba Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şu anda cemiyetimizi teşrifini nasip ve müyesser eylesin. El Fatiha.